Ben kalkabilir miyim baba?
Ne yedin ki oğlum?
Afiyet olsun. Ellerine sağlık anneciğim.
Evladım hiçbir şey yemedin ki. Aç kalktım vallahi.
Üsteleme sen de. Belli ki iştah yok.
Ağzımızın tadı kaçtı. Çocuk da sarsıldı tabii.
Allah beterinden korusun.
Ben meyve getireyim.
Ah, abim cebi cebimde kalmış.
Niye aldın çocuğun telefonunu? Bir daha görmeyeyim kızım.
Bu ay sonuna kadar kredi kartınızla yapacağınız alışverişlerden çifte puan kazanacaksınız. E güzel.
Şevket?
Sen miydin?
Sigara mı içtin sen? Ne oluyor? Dağıldın sen. Yapma Şevket, toparlan biraz. Aslında ben de fenayım. Babamı daha fazla üzmemek için renk vermiyorum. Küçük hanımın kötü sürprizi.
Ne?
Bundan sonra arkadaşlarını daha dikkatli seçecekmiş. Babama söz verdi.
Leyla mı?
Yok ben. Tabii ki Leyla. Bir daha bizi üzmeyecekmiş abisi.
İnşallah. Bir de onunla uğraşırsak yandık.
Başkasıyla da mı uğraşıyoruz?
Boş ver, saçmaladım.
Sende bir şey var.
Yok Fikret.
Var. Tek derdin Leyla değil. Söyle, ne oldu?
Bir şey olmadı Fikret. Lütfen rahat bırak beni.
Benden saklıyorsun ha? Benden.
Fikret.
Öyle olsun bakalım.
Yeter artık be, yeter. Bana güvenmiyorsan çeker gidersin.
Kes sesini!
Beni utandırmaya ne hakkın var? İş arkadaşlarımın yanında beni rezil ettin. Şimdi bütün banka duyar, Allah'ın cezası.
Yapma!
Namusuma dil uzatamazsın sen. Annen mi veriyor sana bu akılları ha? Sen mi veriyorsun oğluna bu akılları?
Kendine gel be manyak!
Allah kahretsin, defolun bu evden git. Anneni de al git.
Sus dedim, sus! Sen beni katil mi edeceksin?
Merak etme. Onun hep dilinde evladım. Yüreğinde değil.
Gitti mi oğlum?
Ben de yarın erkenden gidiyorum.
Güle güle. Yine beklemeyiz.
E, El, ele, elek. E, El, ele, elek.
Abiminki.
Bu evde başka cep telefonu olan var mı sanki?
E, El, ele, elek. E, El, ele, elek.
Şevket bahçede mi hala?
Evet.
Bir hal geldi çocuğa, Allah korusun.
E, El, ele, elek.
Seninki.
Amma nazlandım be.
Aa. Bozuştunuz mu? Anlaşıldı. Onun yüzünden bu haller. Kavga mı ettiniz? Bir şey mi alındı? Niye açmadın telefonu? Şevket.
Evliymiş.
Ne?
Kocasıyla tanıştım bugün.
Neler söylüyorsun? Hani görüşüyoruz, buluşuyoruz diyordun.
Öyleydi.
Evli barklı kadın seninle mi buluşuyor? Nasıl yani?
Bırakma beni diyor Fikret.
Uzak dur. Uzak dur, başına iş açılır. İyi ki daha fazla kapılmadan öğrendin. Bir de bağlansaydın.
Hah, bağlandım bile diyorsun ha Şevket. Vazgeçeceksin. Mecbursun, anladın mı? Biliyorum kolay değil ama yarana tuz basacaksın.
Çok seviyorum Fikret.
Ne diyorsun? Böyle şey olur mu? Evli barklı kadınla gezmek sana yakışır mı? Babam duyarsa kahrından ölür. Vallahi ölür. Aklını başına topla. Olmaz bu iş. Yuva yıkanın yuvası olmaz. Bırak bu kadının peşini, ümit verme. Senden yüz görmezse kocasına döner belki. Yapma Şevket. Gözünü seveyim, çekil aradan.
Merak etme. Çekildim bile.
Babam bugün cenazeye gitmiş.
Hı, biliyorum, ablam söyledi.
Keşke ben de gitseydim.
Saçmalama, senin bir kabahatin yok ki. Üf, yeter ama Leyla, başlama yine. Ağlama, hadi gel bak resmini çekeyim senin. Kıpırdama, bozma, çekiyorum.
Ya istemiyorum ya.
Bak bak bak, ne suratsız çıkmışsın.
Babam senin elinde bu telefonu görsün de ben o zaman senin suratını göreceğim.
Aman, bu olay biraz unutulsun, nasıl olsa söyleyeceğim. Ha? Bana bir şey söylemezlerse sen de alırsın. Çok ucuza geliyor. Kredi kartına altı taksit. Oğuz'la resmimizi görmek ister misin?
Necla, bana bak, sil çabuk o resimleri. Ablamın eline geçerse yanarsın.
Bak ama bak bak bak. Nasıl yakışıklı, şuna bak. Ah, Görkem'e benziyor mu?
Görkem deme bana.
Allah için doğru söyle. Yakışıklı değil mi?
Ha, yakışıklı. Gözleri mavi mi?
Ah, hem de nasıl mavi biliyor musun? Fosforlu sanki. Hmm, sokağa çıkma yasağın bitsin, tanıştırırım seni. Bana bak, dershane ne olacak?
Bilmiyorum.
Sıkma canını, her şey düzelir.
Aa, nereden çıktı bunlar?
Kredi kartıyla aldım. Peşin fiyatına sekiz taksit.
Abarttın ama. Kaç para verdin bunlara?
Yüzde elli indirim vardı kızım, çok ucuz. Beğendin mi bak, birlikte giyeriz.
Bana çizgili mahkum elbisesi alsaydın. Durumuma daha çok uyardı. Kendine gel be. Üf.
Elek.
Aferin benim kızıma. Hadi şimdi doğru yatağa bakayım. Ha? Ablası, benim kızım masal da istiyor.
Anlatırım tabii. Hadi gel tatlım, yatalım biz.
Ee?
İyi geceler de herkese.
İyi geceler babacığım, iyi geceler anneciğim.
İyi geceler kızım.
İyi geceler yavrum.
Otursana.
İzin verirsen yatacağım babacığım. Biraz yorgunum. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ee, ne düşünüyorsun? Hı?
Ee,
Daldın gittin diyorum.
çocukları düşünüyorum. Nazar değdi vallahi nazar.
Laf dinleselerdi hiçbiri gelmezdi başımıza.
Leyla bugün seninle konuşmak istiyordu ama fırsat olmadı. Dershaneye yollamamazlık etmeyeceksin değil mi?
Dershane faslı bitti.
Nasıl kazanacak üniversiteyi?
Evde çalışsın.
Evle kurs bir olur mu hiç? Bir sürü eksiği var. Ders almadan kapatamaz arayı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.